Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sanal gerçeklik gözlükleri, artırılmış gerçeklik gözlükleri ve ve şey ve ve yeni kamera teknolojileriyle ilgili bir video hazırladım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, İlk olarak arttırılmış gerçeklik gözlüklerinden bahsedecek olursak, bundan yedi yıl önce Google'ın çıkarttığı Google Glasses diye bir şey ile baş, o gündeme oturdu bu arttırılmış gerçeklik gözlükleri. Sanal gerçeklik gözlükleri ta bin dokuz yüz altmış sekizde bulundu ama. Ama korkutucu görünüyor diye hiç kimse kullanmadı bunu. Günümüzde yaygınlaşma. Ama nedense bir türlü arttırılmış gerçeklik gözlüğü ve sanal gerçeklik gözlükleri pek yaygınlaşamadı arkadaşlar. Zaten bir ürün ilk olarak keşfedilir. Sonra yüksek fiyatlı olmasına rağmen şey olur, alınır ilk kullanıcılar tarafından arkadaşlar ve ürün sosyal medyada çok güzel konuşmaya başlanır. Sonra düşer. O sosyal medyalar artık onlarla ilgili kötü haber yapmaya başlar ve sonra tekrar tekrar yüksel, yükselip alıcıların yüzde yirmisini otuzuna almalarını sağlar arkadaşlar. Zaten sanal gerçeklik gözlüklerinde kameralar ve mikrofon kameralar tarafından biz izleniyoruz diye diye bazı şeyler çıktı. Bu arttırılmış gerçeklik gözlüğünde de şöyle çıktı. Biz izleniyoruz kameralardan. An, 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 sonra dinleniyoruz diye çıktı arkadaşlar bunlar. Az önceki sesimle video yapmamı istiyorsanız kanalıma <laughs> yani yapmamı istemiyorsunuzdur kesin yani. O dalga geçme sesim, ses tonumdur benim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar yani bir de bu arttırılmış gerçeklik gözlüklerinden Apple'da Apple Glasses diye bir şey üretecek diyorlar. Ve Eylül ayında ha, tanıtılacak, iki bin yirmi bir yılının sonunda da piyasaya çıkartacaklar diyorlar. Eğer koronavirüs hala o zamanlar devam ederse Ma- Mart iki bin yirmi bir Mart'ında tanıtımı yapılabilir.
Ama ama asıl ama asıl asıl olay sanal gerçek gerçeklik gözlükleri sanal gerçeklik gözlükleri arkadaşlar inceldi, hafifledi, inceldiler ve kablolarından kurtuldular arkadaşlar. Lidar tarayıcısı da kameralarla ilgili bir şey. E arkadaşlar, lidar tarayıcısının artırılmış gerçekliği şey yapabiliyor. O yani şey erişebilir, erişilebilir kılıyor kendisi. Ve bu bunun Apple Glass'ta da olacağı söyleniyor. Hatta Barış Özcan da bir iPad Pro kullanıcısı iki bin yirmi modelinde. iPad Pro'dan bahsedecek olursak kendisi A on iki Z çipine sahip bir iPad yani kendisi. Ve sanal gerçeklik gözlükleri hem bildiğiniz gibi şey şöyle büyük gözlükler gibi gözüküyor. Şu kadar. Şöyle bir şeyler. Ama ama bizim şu arttırılmış gerçeklik gözlükleri de öyle gözüküyordu. Yani arkadaşlar bunu çok fazla üretmeyi deneyenler oldu. Kimisi başarılı oldu, satabildi. Kimisi de satamadı arkadaşlar. Yani. Ve ve sanırım art, art ve Facebook'ta bu sanal gerçekliğe adım atmaya başladı. Bu ilk olarak altı yıl mı ne önce Oculus Oculus'u satın aldı. Yani bizim hayran olduğumuz kaskları. Ara arkadaşlar. Ve sonra iki D ekranlara yansıtan şeylerini Facebook şimdi üç D ekranlara yansıtacak. Bak, bak arkadaşlar, video bitmiştir. Abone olup like atıp hop abone olup da bildirim zilini çalıp like atıp yorum atmayı unutmayınız. Bye bye.